Kardeşler, yine Buhari ve Müslim'de Ebu Hureyre'nin rivayet ettiği muhteşem bir hadisi şerifi evimizin hemen kapısının önüne asıyoruz. Oturma odasının dört duvarına da asıyoruz, görünsün diye. Seccademizin üstüne koyuyoruz. Mutfakta yemek pişirilen yerin üstüne fan gibi koyuyoruz. Tencerelerin üstüne bir tane koyuyoruz. Yatak odasının girişine koyuyoruz. Çıkarken yine kapıda görünsün diye bir daha koyuyoruz. Hani kapının içinden girdiğimiz zaman karşıda görünecek. Çıkarken de 50-60 yere koymakta fayda var. Büyük evse 200-300 yere koymakta fayda var. Buyuruyor ki, herhangi bir şekilde sizin duanız kabul edilir acele etmedikçe. Acele etmedikçe duanız kabul edilir. Ya Resulallah, bu acele ne demek diye sorulunca da kul, ben dua ettim hala kabul olmadı dedi mi iş bitti buyuruyor. Dua yok o zaman. Dua kulun resmi hakkını istemesi değildir, yalvarmasıdır. Filan kanun maddesine göre oluşan yasal hakkımın tarafıma gönderilmesini, gereğinin yapılmasını arz ederim demez kulu Allah'a. Ne der? Rabbim sen beni görüyorsun der. İnni messeniyerdur. Rabbim görüyorsun, perişan, yaralar bereler içindeyim dedi kulu. Ve ente erhamur rahimin. Sense erhamur rahiminsin. Görüyorsun Rabbim ne hallerdeyim. Bunun adı duadır. Doğduğunda Hoca Efendi'ye dua ettirmiştik. 7 yaşında sünnet ettirilirken bir daha dua ettirdik. 10 yaşında camiye gittiğinde Kadir Gecesiydi, gene dua edildi. 3 dua yapıldı, çocuk hala evliyadan olmadı. Dedin, iş bitti. Çünkü Allah seni yalvarırken değil, nazlanırken gördü o zaman. Nazlanana bir şey verdiği yok Allah Teala'nın. Kul yalvarır. Peki ne kadar acele etmemiş oluruz? Çok değil. 950 sene. Kur'an 950 sene. Ya Rab diyeceksin. Gözlerinden yaşlar boşalacak. Şairin deyimiyle ellerin karıncalansın bir görelim bakalım. Ha, ellerin karıncalanacak. Seneler geçecek. Asırlar geçecek. Nerede benim dua sonuçları? Hala tarafıma iletilmedi demeyeceksin.